Arkadaşlar merhaba. Bugünkü içeriğimizde ATP molekülünün özellikleri var. O zaman meşhur girişimizi yapalım ve diyelim ki çaylar ve kahveler yapıldıysa Felis Can Biyoloji başlasın. Canlılar metabolik faaliyetler için gerekli olan enerjiyi ürettikleri ya da dış ortamdan hazır aldıkları besinlerle sağlıyorlar. Fotosentetik canlılar, yani fotosentez yapabilen canlılar güneş enerjisini kullanarak kendi besinlerini zaten kendileri üretiyorlar. Yine canlılar hücresel solunumla besinlerden elde ettikleri kimyasal enerjiyi ATP adı verilen özel bir molekülün yapısında kimyasal bağ enerjisi olarak tutuyorlar ve bu ATP enerjisini yıkarak enerji ihtiyaçlarını karşılamış oluyorlar. Ve baktığımızda ATP tüm yaşamsal faaliyetlerde birer enerji kaynağıdır. ATP yoksa aslında canlılık yoktur ifadesini kullanabiliriz. Çünkü canlılığın gerçekleşebilmesi için ortamda mutlaka ki ATP molekülünün olması şart. Her hücre kendi metabolizması için gerekli olan ATP'yi kendisi üretir. Fakat ATP'nin fazlasını üretmez. Yani diyelim ki hücrenin 10 tane ATP molekülüne ihtiyacı var. Gidip 20 tane ATP molekülü üretmez. Gerekli olan ATP molekülü ne kadarsa o kadar üretir. Çünkü ATP'yi özel olarak bir organel içerisinde depo edemiyoruz arkadaşlar. Her hücre kendi ihtiyaç duyduğu kadar ATP'yi üretir. ATP dediğimiz şey her hücrede kendine özel üretilir, kendi ihtiyacı kadar üretilir ve o hücrenin içerisinde tüketilir. A hücresinden B hücresine kesinlikle ATP taşınımı yapamazsınız. Çünkü ATP zaten kocaman bir molekül ve hücrenin dışında olması çok da mümkün değil. Bir ATP molekülünün yapısına baktığımızda ATP molekülünün yapısında bir tane adenin bazı var. Ve bu adenin bazı herhangi başka bir bazla yer değiştiremez. Yani adenin bazı yerine guanindir, timindir, sitozindir, urasildir vesaire göremezsiniz. ATP'nin zaten açılımı adenozin trifosfattır. O zaman adenozin yapısını kim oluşturacak aslında? Adenin bazının kendisi oluşturacak. Birazdan değineceğim. Adenin bazını hatırlayın. Adenin ve guanin pürin, timin, urasil ve sitozin pirimidindi. O zaman yapısında ne var? Bir pürin baz var ve adenin bazı doğrudan ATP molekülünün yapısına katılıyor. ATP molekülünün yapısına katılan ikinci yapı riboz şekerinin kendisi. Yine riboz şekerini konuşmuştuk. DNA ve RNA'nın yapısına katılan şekerler içerisinde pentozlardan riboz ATP'nin ve RNA'nın yapısına katılırken pentoz şekerlerden deoksiriboz şekeri sadece ve sadece DNA'nın yapısına katılır demiştik. Bu yüzden de bir önceki videoda DNA ve RNA'yı anlatırken lütfen buraya dikkat edin. Eğer burayı hala ezberleyemediysen ve öğrenemediysen dön ve tekrar et demiştim. Ve bir de baktığımızda ATP molekülün yapısına 3 tane fosfat grubu katılıyor. Şimdi bir önceki videoda siz nükleik asit yapılı molekülleri öğrendiniz. Bir nükleik asit molekülünün yapısına baktığımızda yapısında bir tane azotlu baz taşır dedik.
Bu azotlu bazın yapısına 5 karbonlu bir pentoz şeker ve bir tane fosfat katılır. Bu komple neydi? Nükleotit yapısıydı. Azotlu baz ve 5 karbonlu şekerin bulunduğu kısma ise nükleozit deriz demiştim. Ve nükleozitler aslında fosfatlanarak bir nükleotit molekülü oluşur diye konuşmuştuk. Şimdi dikkat edin, ATP'nin yapısında da bir tane adenin bazı var. 5 karbonlu bir şeker var. Bir de ne var? 3 tane fosfat var. Nereden anladım bunu? Adenozin trifosfattan. Peki arkadaşlar şuna dikkat edin. Adenin bazının ve 5 karbonlu şekerin bulunduğu kısım adenozin diye okunur. O zaman adenin ve şeker aslında bu nükleozit yapısını oluşturur. Adenozinin yapısına bir tane fosfat katarsanız bu adenozin monofosfat, 2 fosfat katarsanız adenozin difosfat ve üçüncü fosfatı da eklerseniz bu molekülün adı adenin trifosfat olur. Burada bağları da bilmek zorundasınız. Nükleotit molekülüyle aynı. Adenin ve 5 karbonlu şeker arasında glikozit bağı var arkadaşlar. 5 karbonlu şekerle fosfat arasında ester bağı var arkadaşlar. Fakat şu iki tane fosfatı bağladığımız bağın ismi ise yüksek enerjili fosfat bağıdır. Yine dikkat et. Bunu size DNA ve RNA'nın yapısında da söylemiştim. DNA ve RNA'nın yapısına, yani bir nükleotitin yapısına asla peptit bağı katılmaz. Siz peptit bağı görüyorsanız o bir proteindir demiştik. Yine ATP molekülünün yapısı incelendiğinde glikozit bağı, ester bağı ve yüksek enerjili fosfat bağı var. Gördüğünüz üzere arkadaşım yapısında ne yok? Peptit bağı yok. Sorularda peptit bağına takılıp kalıyorsunuz. Ben de burada sinir krizleri geçiriyorum. ATP'nin yapısında, bir nükleotitin yapısında peptit bağı yok. ATP aynı hücrenin içerisinde üretilir, o hücrenin içerisinde de tüketilir. Yani hücre ne kadar enerji ihtiyacı varsa düzenli olarak o kadar enerji üretir dedik az önce. Yani ATP yenilenebilen bir biyolojik enerji kaynağıdır diyoruz. Ve ATP'nin yapım ve yıkımı bizler için önemli. Eğer biz ATP molekülün yapısına katılan fosfatları koparıyorsak, yani yüksek enerjili fosfat bağlarını koparıyorsak ATP'yi ADP ve AMP'ye yıkabiliyoruz. Birazdan görsel üstünü anlatacağım. İşte biz ATP'nin yıkılmasına ve yıkılırken enerji çıkmasına egzergoniktir diyoruz. Bu yüzden de ATP'nin yıkımı egzergonik bir tepkimedir. Fakat yıkmış olduğum ATP molekülünü ki minimum AMP'ye kadar yıkabiliyoruz. AMP'den ADP ve ATP sentezleme işi enerji gerektirdiği için endergonik reaksiyonlara örnektir diyoruz. Yani bizim için ısı ve enerji gerektirerek bu işlem gerçekleşebilmekte.
Ve şöyle bizim için önemli bir kısmı. Biz dedik ki ATP molekülünü ADP'ye ve AMP'ye yıkabiliriz. Ama AMP'nin ötesinde bir yıkım söz konusu değil. Neden? AMP dediğim molekülün yapısında adenin, adenine bağlı 5 karbonlu bir şeker, monofosfat olduğu için de bir tane fosfat mı var? Arkadaşlar bu zaten nükleotit kısmı değil mi? O zaman biz ATP'yi nükleotit olan kısmına kadar yıkabiliriz. Daha fazla yıkamayız. AMP'ye kadar yıkmak bize şöyle bir avantaj sağlar. Ortamda fosfat varsa adenin monofosfatın yapısına bir tane fosfat ekleyerek adenin difosfat yapabiliriz. Yani yapıda ne görürüm? 2 tane fosfat görürüm. Hemen senin için yazıyorum. Monofosfatta bir fosfat daha ekledim. Sonra adenozin difosfat yapısına bir tane daha fosfat ekleyerek ne yapabilirim? ATP molekülünü elde edebilirim. Bu sayede ben ATP'nin yıkılıp tekrar yapılma sürecini çok net bir şekilde görebilirim. İşte bunu neden anlatıyorum? Adenozin monofosfatı fosfat ekleyip difosfat yapmak. Adenozin difosfatı fosfat ekleyip trifosfat yapmak ve bunu tam tersi yönünde yıkmaya özel bir isim vereceğiz. Bu isim fosforilasyon ve defosforilasyon. Adın kadar iyi bilmelisin çünkü AYT biyolojide canlılarda enerji dönüşümünde fosforilasyon çeşitlerini konuşacağız ve bu tam da burayı size tekrar orada hatırlatacağım. Burada öğrenirsen bir sonraki konu senin için çok kolay olacak. Şimdi arkadaşlar fosforilasyon ve defosforilasyon şu. Eğer sizin elinizde organik bir madde varsa ve bu organik maddeye bir tane fosfat ekliyorsanız bu sürecin adı fosforilasyon. Adı üstünde fosforlamalasyon olay gibi düşünebilirsiniz. Bir organik bileşiğe fosfat ekliyorsam bu olaya fosforilasyon diyorum. Fakat ben size kelimeleri bölmeyi öğretmiştim ve D ekinin karşınıza çok çıkacağını söylemiştim. D çıkarma ekiydi. O zaman bir molekülün yapısından fosfor çıkarıyorsam bu olaya defosforilasyon derim. İşte organik maddelerin yapısında var olan fosfat gruplarını çıkarma süreci defosforilasyondur. O zaman ben AMP dediğim bir molekül vardı. Nükleotit yapılı. AMP'ye bir tane fosfat eklersem ADP oluyordu. ADP dediğim bu molekülün yapısına bir tane daha fosfat eklersem ATP oluyordu. O zaman fosforilasyon dediğim şey ATP'nin üretim sürecidir diyebilir miyim? Çok rahatlıkla derim. Sonuçta nükleotit yapılı olan organik bir molekül, adenozin var yapısında şeker var, doğru mu?
O zaman organik bir moleküle fosfat ekleme işi fosforilasyondur. Peki defosforilasyonu konuşalım. Biz ATP molekülünü alıp önce bir tane yüksek enerjili bağını koparıp ADP'ye, ADP'nin yapısında kalan bir tane daha yüksek enerjili fosfat bağını koparıp bu molekülde neye dönüştürebiliyorduk? AMP'ye dönüştürebiliyorduk. Yani ATP dediğim molekülü yıkmak aslında nedir? Bir defosforilasyon olayıdır diyoruz. ATP enerjisini neredeyse her canlılık olayında kullanıyoruz. Sinirsel iletimde kullanıyoruz. Sodyum, potasyum ATPaz'da hatırlayın kimyasal iletide. Kas hareketlerinde aktin ve miyozin kasılma ve gevşeme sırasında enerji tüketir diyorduk. Protein sentezi zaten dehidrasyon olan bütün her şeyde ne harcanır demiştik? Enerji harcanır, yapım reaksiyonları enerji ister dedik. Aktif taşıma, endositoz, egzositoz bunların tamamı. Hücre bölünmeleri doğrudan enerji gerektiren olaylardır arkadaşlar. Bu yüzden de ATP molekülü yoksa orada canlılık olmaz diyoruz. Peki ATP'yi yıktım. Nerelerde ATP yıkımı görüyorum? Biyosentez tepkimelerinde yani dehidrasyonda. Az önce konuştuk aktif taşımada, sinirsel iletide, kas faaliyetlerinde, fiziksel hareketlerimizi yönetirken doğrudan enerji harcıyoruz. Hatırlayın böbreklerden bazı maddelerin geri emilimi sırasında bile ATP molekülünü kullanmak zorunda kalıyorduk geri emilim için. Ya da aktif salgılama dediğimiz salgılama olayını yaparken de enerji harcamak zorunda kalıyorduk en basit örnekleriyle. Fakat ATP'nin yapıldığı olaylar neresi? ATP'nin üretildiği yer solunumdur arkadaşlar. Canlıların ortak özelliklerinde dedik ki solunumun ortak amacı ATP denilen enerji kaynağını üretmektir. O zaman canlı nasıl solunum yaparsa yapsın bir miktar ne üretecek kendisine? ATP molekülü üretecek. Bunun dışında fotosentez sırasında da önce ATP üretildiğini, daha sonra bu ATP'nin yıkılarak besine dönüştürüldüğünü, yani besin sentezinde harcandığını göreceksiniz. Bu yüzden fotosentezde önce ATP yapımı sonra yıkımı vardır diyeceğiz. Keza kemosentez de aynı şekilde. Kemosentezde de önce ATP yapımı sonrasında da besin sentezinde kullanılmak üzere bu ATP'nin yıkımını görüyor olacaksınız. Arkadaşlar ATP molekülünün özelliklerini bitirdik. Bir sonraki içeriğinizde bir quiz videosu göreceksiniz. TYT ile ilgili, aslında bu TYT'nin bu kısmı ile ilgili son quiziniz olacak. Sonrasında bir ayt konusu olan genden proteine geçiş yapacağım arkadaşlar. Genden proteine sizler için önemli. Hazır burada nükleik asitleri öğrenmişken, DNA ve RNA yapısını öğrenmişken genden proteine adlı ayt konusunda bunu kullanabilin istiyorum. Genden proteinenin sonunda da zaten ATP molekülünü öğrendiniz. ATP molekülünü kullanarak canlılardaki enerji dönüşümlerini sizlere anlatıyor olacağım. Sonra tekrar TYT'ye geri dönüş yapacağız. O halde lütfen Felis Can Biyoloji kanalına abone olmayı, Instagram hesabı üzerinden beni takibe almayı, yorumlar yapmayı ve videoları beğenmeyi sakın ha sakın unutmayın. Sizin için ekstra işimin dışında bir de burada çalışıyorum. Herkes Felis Can Biyoloji farkıyla bir şeyler yapabilsin istiyorum. Bir sonraki video içeriğine kadar kendinize çok ama çok dikkat edin. Çok da güzel çalışın. Hepinizi çok seviyorum.